Evet arkadaşlar, sizlerle bugün Poyraz'da yine Brawl Stars oynuyoruz. Poyraz videoya selam ver. Şu an kendisi yanımda, odamda ama tabii ki de yüzünü göstermeyeceğim.
Merhaba. <laughs> Evet. Tamam.
Kendi yüzümü göstereyim ben. Ee, şimdi bir şey yapalım. Elmas kapmacı girmeyeceğiz değil mi?
Hayır, elmas kapmaca değil.
Elmas kapmacı girmem ki. Elmas kapmacı en kötü.
Çift hesaplaşmaya gidiyoruz abicim.
Evet abi. Başka mı gireceğiz? Başka mı? Hatta odamdaki yukarıda koltuk var. Yatağımın üstünde. Ona oturuyor. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ka- kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Yoksa Poyraz bir daha gelmez değil mi Poyraz?
Evet, gelmem.
Ve Poyraz'ın dediğini Poyraz, Poyraz'ın dediğini duydunuz, hemen abone oluyorsunuz.
Bak size küserim, çok fena.
Yoksa Poyraz bir daha gelmiyor.
Gelmiyorum.
Gelmez.
Bakın çok ciddiyiz. Ana kal, kanka kal.
Oğlum geleceksin lan tabii ki de.
Lütfen. Geldim. Hayır.
Ehene! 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 Ehene!
Oğlum yardım be. Lan tek başına kaldım. Pardon kanka.
Ehene!
Hadi gel. Hadi.
Ehene!
Oo.
Ben söyleyebildiğim tek şey ühüne.
Oo.
Söyleyebildiğim tek şey ühüne.
Hadi ben de gittim.
Öldü o.
Gel gel.
Ulan ye.
Hesabını alacaksın.
Tamam.
Ya kanka.
Bunları bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Sana da yük vereceğim.
On dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Üzür. Hadi bunları yedik şimdi. Yedik, göbeğe götürdük. Göbeğe göbeğe. Among Us.
Allah'ım kazanır mıyız?
Among Us. Yok ya. Among Us oynam. Among Us videosu belki çekerim ama.
Yok, yok, gelin, yok.
Ahıne! Öküz gel. Aa, öküz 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 vallahi öküz.
Gelin, gelin.
Aa o bu.
Yok, biz kazandık.
Oğlum çıldırma. O, o bul var ya, o bul. Bul var ya. On, ona bul demeyeceksin. Ona öküz diyeceksin.
Kanka. Kanka.
Ha? Evet.
iki yüz elli, iki yüz elli jeton kazandım.
Tamam tamam onu neden söylüyorum? Dur ben istediğim karakteri alacağım. Edgar'ımı.
iki yüz elli.
Ben güzelim. Ben, ben ya da Dalim'i alıyorum. Benim Dalim'in maskotları var bende. Bak ben. Hayır deneye tıkladım ya.
Bak bende ne var?
Ne? Ama ben de maskot diyorum. O bende de var lan, o bedava. Ben seksen, ta seksen taşlı kostüm aldım. Bak.
seksen taşlı kostüm bu. Sen ne aldın? Söyleyeyim mi?
Bir dakika. <laughs>
Seçerim ki. Edgar benim en sevdiğim karakter.
İlk Edgar, senin en sevdiğin karakter olduğunu biliyorum, o yüzden Edgar. Ben, ben de Edgar'cıyım.
Bibi var mı?
Bile yok.
Bibi olsaydı Bibi seçerdim. Taş kafa Poyri. Ya sen şu taş kafa Poyri kulübünden bir artık ayrılır bence.
Ben de kulübüm ama ayrılıyorum. Çık.
Bekle.
Çıktım.
Bekle.
Bana rağbet, bana şey davet verilmiş S S S.
Brawl Stars. Brawl Stars.
Bak şimdi kendi kendi e, kendi şeyimin resmini atacağım. Kendi karakterimin resmini alacağım.
Oğlum ben şimdi bir tane kulübe gireceğim. Vazgeçtim. Çünkü Rus bir.
Şimdi ben de ki tike alayım mı tike?
Al.
Tamam.
Oğlum Y B C Y B kulübe gireceğim. Hemen benim üstüme tıklayıp gireceksin çünkü yeri dolabilir yani.
Nasıl tıklıyorum?
Ve bu kulüp e, liderlikte yerel yerel Türkiye'de o kulüp yedinci.
Aa, kaç kulüp?
Hayır. Giremiyorum, yirmi beş bin kupa lazımmış.
Hangi kulüp dedim?
Tamam girme, kupam yetmiyor. Kupamız yetmez. E, tam boş ver. Oğlum sen bana ne sinirleniyorsun?
Ben mi? Ben mi?
Hadi gir.
Boring. Uh, back on the grind.
Oğuz Anzırı Royce. Ben bir malım. Arkadaşlar belki diğer videomuz Çinlilerin yemek yemesi olabilir. Hatta böyle seninle birlikte izleyelim mi lan o videoyu? Çinlilerin yemek yemesi videosu. Ama facecam'siz.
Hani Dynamite.
Facecam'siz çekerim. Tamam sakin lan.
O ne? Ama kızma, kızma abiciğim lütfen.
Biraz hızlı. Gel gel. Her görseniz
Hayır, yavaş koşuyorum.
Aa, hızlı.
Jesse gitti.
Evet, albay.
Albay var. Colt geldi. Colt bana bir şey yapamaz.
Bir, iki, üç. Canlandım, gel bakalım, sana yardım edeyim.
Tamam. Aldım ben. Aldım aldım. O şu an sekiz yük var.
Evet.
Hayvan lan bunlar.
Al şunu. Ne kadar canlandı? Ya ben vurdum.
Oha. Arkasına sıçradım. O çocuk hala benim olduğum yerde sanıyor.
C E O of Brawl Stars.
Dynamite var. Dynamite diyorum. Neden? Dynamite.
Ya sık sık sık. Aa, gel motor geliyor. Ay seni.
El Primo'nun yanına gidiyorum.
Ya.
Dur.
Ulti gönderdim kanka.
Dynamite'ı aldım. Cin var. Amber var bir de yanında. Aksesuar basabilirim.
Great, now everyone hates me.
Ama
Bastım aksesuar. Oğlum bu aksesuarı kalkan açıyor ama adam yani hala çok vuruyor.
hayır, buraya bunu
O aldım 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 aldım. Aldım vallahi aldım.
ama gel şöyle göstereyim.
Onu al.
Şöyle göstereyim.
Aldım ben.
Şöyle, şöyle,
Evet. Yes.
ya!
Lan biz neden böyle? on dokuz rütbe oldu.
Oha.
Can't believe I have to do this.
Kaç? iki yüz artı iki yüz eşittir. Lan beş yüz lira kazandım. beş yüz jeton kazandım.
Bana ne? Bana ne?
beş yüz jeton benimki.
Bana ne? Ben de seksen dört kazandım. <laughs> Benimki daha iyi.
Allah. Ama ne bu kadar can lan?
Bekle. Arkadaşlar bekle.
Dur. Allah'ım ya Rabbim.
Dur.
Ya geber şurada.
Bir taktik yapacaktım ben size. Neden beklemiyorsun?
Ne taktiği
Tamam boş ver.
Ana benim zaten görevim varmış. Abi şey oynayalım mı şey? Güçlüyüz.
Tamam oynarız, bekle. Hadi oynamayalım çocuk ya.
Hadi. Bak şimdi güçlü yiginin üstüne tıkla.
TikTok'ta bir tane taktik görmüştüm. TikTok'ta onu deniyorum.
Abicim kulübe beklen oldu.
I smell a rat!
Lan kutu çıktı.
Ya! Aksesuar çıktı.
Ne, kimin aksesuarı?
Şeyin neydi?
El Primo. Rosa. Nedense en çok en çok aksesuar El Primo ve Rosa'da çıkıyor değil mi?
Ben Barley'e çıkıyor.
O var mi?
Dur seni göstermeyeyim. Ay ben Barley olacağım.
Ben iki olayım mı?
Oo!
Lan ne oldu?
Ol.
Bak istiyor musun? Bak Rico'ya gireceğim.
Gir. Sorry. Sana hemen abone ol tuşuna bas. Poyri. Videonun başında aynı koyacağım. Biz Poyri ile oynuyorken. Bir tane daha video çekeceğiz ha. Çinlilerin yemek yemesi Poyri ile bir video çekeceğim. Başını öyle koyacağım.
Artık ara beni. Birlikte oynayalım tamam mı?
Ama her gün seninle video çekeceğim.
Ama, ama her gün ben buraya gelemem.
İşte.
Ha?
İşte. Ben de her gün video çekemem. Kendi başıma olsa bile. Ühünü. Ühünü.
Oha! İki tane Frank.
Ühünü. Sen de Frank.
Ben bir tanesini aldım ben.
Sen de Frank seçseydin kardeş olurdunuz.
Ben sen
Sen de Frank seçseydin kardeş olurdunuz.
ama sen ikimiz sen ikimiz aynı karakteri seçemiyoruz değil mi?
Ben de Frank yok zaten. Size ödeteceğim. Çek. Arkadaşlar size ödeli ama sesleri ben yapıyorum. Diye bir videomun altında çok kötü iğrenç yazmışlar.
Ay Allah.
Ben ona bayağı bir gününü gösterdim. Çok pis bir gününü gösterdim hem de.
Lan ayı bana hiç saldırmadı.
Çok pis gününü gösterdim.
Oo çok güzel bu. Abi.
O bana nasıl diyebilir? Ben o sesi yapmak için boğazım ağrıyor. Dün gece boğazım ağrıdı benim.
Ne bu?
Yay!
Wow.
Yendik! Oha, bir tane beş yüzlük bir tane. Şu an ben var ya, kaç jeton kazandım? sekiz yüz on dört tane jeton kazandım. sekiz yüz on dört.
Ve ve dokuz attım büyük kutu.
Büyük kutu açtım.
Sonra da yüz elma, sonra da daha kutusu, sonra da elli, elli elma,
Brawl Pass yok değil mi? Brawl Pass istiyorum ben.
Ben önceki, bundan bir önceki sezon Geliyorum. Bak onda nerede kaldım?
Sen bak. Ben bitirmiştim iyi düşünüyorum ben bitirmiş. Bak. Bak bak.
Bakayım.
yetmişte yetmiş.
Yok artık. Bitirdi mi?
Evet.
Yuh.
Babamın babamın telefonunda da şey bitirdim. Dördüncü sezonu.
Brawl Stars nasıl ya kanka?
O Brawl Stars çok güzel ama. Hadi oğlum bu kadar. Evet arkadaşlar, sizler bugünkü videomuz kadar. Görüşürüz. Bye.
Bay bay.
Bye.
Bay bay arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.